Evet, psikoloji hani bazen bebeklerde ne psikoloji olur derler ki aslında anne karnında başlıyor psikoloji. Yani bazen o tekme vuruşu bile anneye bir uyarı olabiliyor. Hani ben burada sıkıştım veya hani ani doğum olabilir, küçük kanamalar olabilir, onun uyarısını verebiliyor. Çocuk doğduktan sonra zaten stresli bir gebelik varsa o infantil kolik dediğimiz gaz sancıları başlıyor ve 6 ay boyunca çocuk ağlıyor. Yani o psikolojiyi ağlayarak veya sancısını göstererek gösteriyor.
Yani annenin psikolojisi çocukta gaz olarak mı geri dönüyor?
Tabii kesinlikle.
Aa.
Anne mesela bazen aileler geliyor işte kayınvalideler, görümceler filan. Bazen kayınvalide ve görümceyi dışarı çıkıyorum, anneye anlatıyorum. Ya diyor ki doktor bey dün gece kafama bir şey takıldı. Kayınvalide bana bir şey dedi. Kafama takıldı. Çocuk da sabaha kadar ağladı dedi. Biraz konuşunca edince biraz hani aileyi bir araya getirdiğin zaman ertesi günde çocuk rahatlıyor. Tamamen annenin kafasındaki bir soru bile veya yediği içtiği herhangi bir şey bile çocuk ağlıyor yani o annenin psikolojisinden etkilenebiliyor. Çünkü 9 ay boyunca göbek kordonuyla bağlanmış.
Evet.
O psikolojisi aynen devam ediyor. Belli bir süre devam ediyor. Mesela 2 yaşa doğru gelelim hani kademe kademe. 18-24 ay aralığında çok ciddi anneler sıkıntı yaşıyor. Ne sıkıntısı? O yaş aralığında çocuk her şeyi reddediyor. 1,5 yaşındaki çocuk bir şey reddeder mi? Hani daha halen anne bağımlı ama her şeyi reddediyor. Ben biliyorum diyor. Buna kırmızı diyorsun, yok diyor, bu siyah diyor. Bunu böyle yap diyor, yok yani sırf sen dediğin için. Anneler o dönemde çok ciddi problemler yaşıyor. Depresif atak geçirenler var. Yani 2 yaşındaki çocuk tüm anneyi babayı çevirebiliyor. Tüm aileyi çevirebiliyor. Zaten hani okul çağındaki problemleri çok anlatmama <laughs> gerek yok. Ergenlik problemleri, o adolesan yaştaki problemler hepimizin bildiği problemler. Ama okul öncesi problemler çok daha önemli. Mutlaka destek almak gerekiyor. Destek almadığımız zaman ergenlikte veya diğer dönemlerde ciddi problemler yaşayabiliriz.